Merhaba arkadaşlar. Sözcükte anlam soru 10. Ankara, sınır ülkelerimizde yaşanan bu gelişmelere kayıtsız kalamaz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımına benzer kullanım yoktur? A. Onunla ilk kez Antalya'dayken tanışmıştım. B. Bursa, o eski yemyeşil günlerini çok arıyor. C. İzmir yaşadığı acı depremi asla unutamaz. D. Çanakkale şanlı tarihini her zaman anacaktır. E. Sergi Almanya-Türkiye arasında dostluk kurdu. Öncelikle bakalım temel cümlemizde verilen olay nedir? Ad aktarması ve yer insan ilişkisine bir örnek. Ne demek bu? Bir şehir veya ülke söylenerek orada yaşayan insanların kastedilmesi. Örneğin İstanbul Olimpiyatlara ev sahipliği yapmayı dört gözle bekliyor. Burada İstanbul derken biz o toprak parçasından değil, o toprak parçasının içinde yaşayan insanlardan bahsediyoruz. Aynı şekilde tüm kent derin bir uykuya dalmıştı. Kentin toprakları, alanı değil, kentin içindeki insanlar uykuya dalmıştı. Şehri, araziyi söylüyorum, onun içindeki insanları kastediyorum. Bu hatırlatmanın ardından soruya tekrar bakalım. Doğru cevabı bulmak için yarım dakika süreniz başladı. Süremiz doldu. Bakalım. A seçeneğinde onunla ilk kez Antalya'dayken tanışmıştım derken Antalya il sınırları içinde demek istiyor. B seçeneğinde Bursa o eski yemyeşil günlerini çok arıyor derken Bursa'nın topraklarından değil Bursa'nın içinde yaşayan insanlardan bahsediyoruz. C'de İzmir yaşadığı acı depremi asla unutamaz. İzmir'in içinde yaşayan insanlar unutamaz. D'de Çanakkale şanlı tarihini her zaman anacaktır. Çanakkale'de yaşayan insanlar anacaktır. E'de sergi Almanya-Türkiye arasında dostluk kurdu derken Almanya milleti ve Türkiye milleti arasında dostluk kurdu demek istiyor. Dolayısıyla cevabımız Adana'ydı. Doğru cevabı bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru için de lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin.